bir mağaranın girişi ve içi görülmektedir. Sağ yakalanan terörist, arazide ölü olarak bulunan teröristin cesedini teşhis etmek maksadıyla cesedin bulunduğu bölgeye götürülmektedir. Yaptığımız çağrılara olumlu cevap verdi ve kendiliğinden teslim oldu. Öncelikle Korkacak hiçbir şey yok. Sağ salim senin seni aileni duvara niyetliyiz. Senin de yardımınla diğer arkadaşları da eğer ikna edebilir onlara da seslenelim şimdi birlikte. Sen onlara teslim olmaları konusunda çağrı yap. Hiçbir şey olmayacağına emin olsunlar. Onlar da sağ salim eğer teslim olurlarsa hep beraber buradan Öncelikle sizi doktora götürürüz, bir sağlık muayenelerinizi yaptırırız. Sonra da ailelerinizle görüştürürüz. Merak edilecek hiçbir şey yok. Şimdi... Hoş geldin. Ne oldun arkadaşım çağırdı. Hiçbir şey olmayacağından emin ol sizleri sağ salim götüreceğiz. Ailelerinize inşallah kavuşabilirsiniz. Annem baban sağ mı? Kaç yıldır görüşmüyorsunuz ailenizle? Beş yıldır görüşmüyorsun ailemle. Sen ayrıldığında annen baban sağ mıydı? Kardeşler? Sağdılar. Biz aynı ülkenin aynı toprakların çocukları değil miyiz? Niye bizimle düşmanlık edeceğiz? Ben şimdi bakıyoruz, kendi memleketimin bir evladını görüyorum. Korkulacak hiçbir şey yok. Endişe edecek hiçbir şey yok. Size sürekli söylenen, işte asker geçirirse öldürür, ne bileyim yapar, öyle bir şey yok. Sana hiçbir şey olmadan, seni ailene kavuşturmaktan başka hiçbir niyetimiz yok. Diğer arkadaşlarımızı da, senin gibi sağ salim alıp buradan gitmek istiyoruz. Bu işten sizi kurtarmak istiyoruz. Başka hiçbir niyetimiz yok. Kendini tanıt, ben şuyum diye söyle adamlara, kardeşim bak ben buyum. Tamam. Ee... Gelirseniz hiç sorun yok. Gelin teslim olun. Kendini, senin kim olduğunu bilsin adamlar önce. Güçlü bir şekilde bağır. Kendini tanıt önce. Az denk <laughs> bir şey yok. Beni dinle. Adın ne? Korkma. Bana bak. şey her şey bitti. Yani sağlıkla evine gideceksin. Tamam mı oğlum? Beni dinle. Bana bak. Gözün bende olsun. Hiç korkacak bir şey yok. Biz herkesin sağ gitmesini istiyoruz buradan. Bağırdık da size. Niye gelmiyorsunuz? Gelseniz sağ salim götüreceğiz sizi. Şuraya Onlara seslen. Ne onlara ne sana hiçbir şey olmayacak. Alacağız sizi ve götüreceğiz. Bitti. Anladın mı? Bak oğlum. Ha. Sana bir zarar gelmeyecek. Ben seni ben. şimdi hastaneye göndereceğim. Tamam mı yavrum? Sen neredesin? Sen de ne mi cizir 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 yoksa? Sihir.